Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz adrese sesleniyorsunuz. Artık bunu kaçıncı kere söylüyorum zaten biliyorsunuz da adet yerini bulsun diye söylüyorum. Biz de seslenince sizi buraya alıyoruz işte bildiğiniz gibi. Tekrar merhaba Nagihan Hanım.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Çalışıyorum.
Hı.
Ee, özel bir hastanede.
Evet.
Ee, işten zaman bulduğum e, zamanlarda yani arkadaşlarımla geziyorum. Film izliyorum. Evde zaman geçirmeyi seviyorum. Dizi izliyorum.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
Güzel, fena değil.
Hı.
Ee, yani izliyorum programı. Yani çok böyle hırslı bir şekilde değil, yani ekran başında da öyle değilim ama güzel bir şekilde devam ediyor.
Evet. Böyle puan hesaplıyor musunuz arada mesela evde?
Ya yok, hesaplama yapmıyorum çok ama işte çok şaşırtmacı sorular, şaşırtmacalı sorular olabiliyor yani.
Ha. Evet.
Ee, bazı sorular zorlayabiliyor.
Evet. Bakacağız şimdi burada da olacak.
Onlarda da harf alırız artık.
Artık yaparız bir şeyler. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Evcil büyükbaş hayvanların barındığı kapalı yer. Basit düşünün efendim.
Harf alayım bir tane.
Aa, yo almayın harf falan. Durdurdunuz.
Ee, evcil küçük kümes değil, büyükbaş hayvanların.
Değil. Büyükbaş, evet. Nerede bakarız onlara?
Ee, ahır.
Ahır doğru cevap.
Bir de Trabzonluyum ya. <laughs>
Az daha harf alıyordunuz.
Evet.
Aa, tövbeler tövbesi.
Üstüme iyilik sağlık.
<laughs>
Siz beni böyle durdurun.
Aynen, bir tane daha durdurdum patlarsanız ama <laughs> rezil olur. Şimdi efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Farsça kökenliymiş. Hayırlara vesile olsun. Bakalım. Anlamak işi, idrak, telakki.
Bir harf alayım bunda.
Buyurun alın. Z. Akıl var nokta nokta var derler.
İzan.
İzan doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Gelsin bakalım. Canlıyı türlü tepkilere sürükleyebilen içten gelen gerilim.
Bir harf alayım.
Buyurun. Ü. Ne?
İçten gelen gerilim.
Ay pardon. Ben de kelimeyi söyledi sandım. Söylememiş.
Şey, ürkmek değil de
Değil değil. Böyle içten gelir. Böyle bir harf daha verelim.
bir harf daha alayım.
Bir Ü, bir Ü daha.
Gerilim. Korkuyu, ürkü değil.
Yo öyle düşünmeyin. Gerilim olarak düşünmeyin. Yani böyle bir kendiliğinden olan, siz karar vermezsiniz de böyle kendiliğinden olur. Ona biz nokta nokta deriz.
Bir harf daha alayım.
Bir, evet.
Zaman geçiyor. Dürtü.
Dürtü doğru cevap.
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Gelsin bakalım. İki şey arasında bulunan herhangi bir bağlılık.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. L. İlgi.
Alaka.
Alaka doğru cevap. Alt harflere geçtik. Gelsin bakalım nasıl bir soruyla soruyoruz bu kelimeyi. Bollaşıp genişlemek anlamına gelen sözcük.
Bir harf alayım.
Verelim. Bollaşıp genişleme anlamına gelen sözcük. Nokta nokta yapma çocuğum kaza, bir daha giyemeyeceksin. Ha.
Esneme. Esneme mi?
Es, esneme mi? Bakalım esneme mi? Esneme doğru cevap. Yine altı harfli yapım ekli bir e, kelime geliyor. Kendisi yoksunluk eki. Ucu ya da sonu olmayan, derinliği belirsiz olan durum veya yer anlamına gelen kelime.
Dipsiz.
Dipsiz doğru cevap. Yedi harflere geçtik. Yine Arapça kökenli. Bakalım ne sorduk? Gereksinim kelimesinin Arapça kökenli eş anlamlısı.
Bir harf alayım.
Alın, tamam. Ç.
İhtiyaç.
İhtiyaç doğru cevap. Nagihan Hanım, yarışmanın ortasındayız. üç bin puanımız var. bir dakika kırk beş saniye süremiz var. Her şey yolunda gibi. Ee, bir dakika kırk beş saniye bir noktada bizi zorlayabilir. Orada biraz e, sıkı durmamız lazım. Bir de e, her zaman o kadar harf almanız gerekmiyor olabilir.
Bilebilirsiniz diyorsunuz.
Yani evet sanki. Ama bir çok garantiye gitmeye çalışıyorsunuz.
Bir tedirgin de oluyorum, garanti yapıyorum.
Yani hani bir çıt böyle iki saniye fazladan düşünüp alın harfi bence.
<laughs> Tamam, öyle yapayım.
Çünkü hani e, şu an dokuz bin yüz puan alabilirsiniz hiç harf almazsanız.
Tamam.
Hiç fena bir puan değil yani. Yani en azından Yusuf Bey'i sustururuz öyle düşünün gibi.
Tamam.
Efendim diğer yedi harfli kelimemiz geliyor. İngilizce kökenli bir kelime, buyursunlar. Dokuzar kişilik iki takım arasında sopalı ve toplu oynanan bir oyun. Amerika'da oynuyorlar bunu.
Ay evet ya, biliyorum aslında da.
Evet evet biliyorsunuz. Böyle uzun sopaları var. Biri fırlatıyor topu, öbürü vuruyor. Alın alın.
Bir harf alayım, evet.
Alın alın siz alın. Z.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. O.
Beyzbol.
Beyzbol doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Efendim Farsça, Arapça karışık bir kelime geliyor. Gelsin bakalım. Osmanlı ordusunun komutanlığını yapan vezirin ünvanı.
Vezir-i Azam diyeceğim de öyle bir şey değil.
Değil.
Komutanlığını yapan vezir. E ben bir harf alayım.
Verelim. S.
Sipahi de değildir.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Yap, olur. R.
Komutanlığını yapan vezirin.
Ordunun komutanı. Orduda kimler var? Ordu kimlerden oluşuyor?
Askerler.
Ha.
Kazasker değil.
Değil. Gibi bir şey ama.
E, bir harf daha alayım, zaman geçiyor.
Aldık, bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Oh, suyundan da koyduk. <laughs> Evet.
E, asker ama ne? Sür asker, sar asker.
Durdurun, uydurun.
<laughs> Yok öyle o, tamam.
Du- olur ya. Aa, evet.
Sar asker, sür asker, ee, ser asker,
Değil. Geri gelin. Serasker doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım. Aralarında uyum ve bağlantı bulunan eşgüdümlü.
alakadar.
Fransızca kökenli.
Bir harf alayım.
Buyurun. on beş saniyemiz kaldı.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Bir bastık.
Bir harf daha alayım.
Evet. Eşgüdümlü. Yani biz sizinle aynı işi yapıyoruz. Nasıl çalışmamız lazım?
Koordine, koordine, koordine.
Ko, evet. Ko, ko, efendim? Evet. Koordine doğru cevap. Efendim dokuz harflerdeyiz. on saniyemiz var. dört sorumuz var. Soru başına iki buçuk saniye süreniz var. Artık harf alıp basın falan isterseniz. Efendim Arapça kökenli bir sözcük. E, bence bileceğiz. Zart diye bakalım bilebiliyor muyuz? Bir, bir çocuğun eğitim ve bakımıyla görevlendirilmiş kadın.
Harf alayım, harf alayım.
Bir çocuğun eğitim ve bakımıyla görevlendirilmiş kadın.
Hiç eğitimim. Mürebbiye.
Mürebbiye doğru cevap. Efendim geldik bir başka dokuz harfliye. Yine Fransızca kökenli bir sözcük sormaya karar vermiş editör. Yapıştıralım soruyu.
Harf alayım, harf alayım.
Güzel sanatlarda gelenekçiliğe karşı olan yenilikçi eğilim. Basit düşünün.
Gelenek.
Yenilikçi eğilim.
Güzel sanatlarda gelenekçiliğe karşı olan yenilikçi eğilim.
Hı hı. Yani eski değil de daha...
Modern, modernite.
E,
Mo, modernite, modernit,
ha. Yok, akım bu.
modernize.
Gibi bir şey son harfinde eşit.
Moderniz, modernite.
Hayır değil.
Modernize, modern,
E, e, e değil son harfi. Daha sessiz bir harf.
Modern.
Iıı, modernizm olacaktı Nagihan Hanım. Üzgün alkış yedik ağzımızın ortasına. Kameranın arkasında çok hevesli üzgün alkışlayanlar var.
Evet.
Tanıdıklarınızı zannediyorum.
Evet, eminim.
Anladım. Ee, ya modernizm
Evet, sonu bir getiremedik.
bizi patlattı. Olsun.
Olsun.
Felaket bir durumda değiliz.
Tamam.
İki tane soru bilmemiz lazım. Beş saniyemiz var.
Tamam.
Efendim iki kelimeden oluşuyor. İlk on harfli aradığımız cevap. Gelsin bakalım sorusu.
Harf alayım, harf alayım.
Bir romanda konuyu geliştiren olguların düzeni.
Bir romanda konuyu geliştiren olguların düzeni.
Evet.
Örgüsü, e, bir konuyu geliştiren olguların düzeni.
Ah.
Olay örgüsü.
Olay örgüsü doğru cevap. Son soru gelecek. İki kelimeden oluşuyor yine e, aradığımız cevap ve mutfaktan geliyor.
Hadi bakalım.
E, gelsin. Severiz. Omlet veya kek hamurunu köpürtmek için kullanılan mutfak aleti.
Harf alayım, harf alayım.
Hiç ihtiyacınız olmayan harfleri aldınız.
Garantici gideyim dedim yine. Ee, kek hamurunu köpürtmek için kullanılan mutfak hali.
Omlet veya kek hamurunu köpürtmek için kullanılan mutfak aleti.
Çırpıcı değil, şey.
E, gibi bir şey. O işte ona iki kelime o.
Çır...
Neyden yapılıyor o? Hani şey böyle ince ince ya o.
Çırpma teli ya.
Çırpma teli ya doğru cevap. Nagihan Hanım.
Efendim.
<laughs> altı bin puan aldınız ama o altı bin puan
<laughs> Ay, modernizm bizi. Ah.
mahvetti ya.
Evet.
Bayağı sekiz binlerde falan gezecektik şimdi mis gibi.
Evet, olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok tebrik ediyorum.
Eğlenmeye geldik. Ben te- teşekkür ederim.
İyi oldu. Ee, şimdilik birincilik koltuğuna oturacaksınız.
Evet, kısa süreliğine de olsa bakalım.
Bakalım sizden... Aynen. Bir de ne olacağı belli olmuyor Nagihan Hanım.
<laughs> Olmuyor. Ben çok iyi biliyorum.
Neler yaşandı burada.
Evet.
<laughs> Bakalım sizden sonra nasıl gelişecek.
Tamam.
Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Nagihan Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.